La havle ve la kuvvete illa billah. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Arkadaşlar böyle. Yani kafirler bu ehli sünnet ve cemaate ve bu İslam'ı bu şekilde yok etmek istiyorlar. Yok etmek istiyorlar. İslam'ı bu şekilde yok etmek istiyorlar. Nasıl? Bu daveti, tevhid davetini bu şekilde yok etmek istiyorlar. Nasıl? Bu gibi gençleri, Hamaslıları, ateşlileri bizlere karşı kullanıyorlar. Ve sizin bildiğiniz kadarıyla Havaricler Peygamber Efendimizin zamanında vardı. Zul Huvaysira. Ey ya Muhammed. Utanmıyor adam. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e, adaletli ol ya ey Muhammed. Adamın edabine bak. Adamın ahlakına bak. Utanmadan Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme adaletli ol diyor edepsiz adam. Havaricler böyle arkadaşlar. Havaricler, tekfirciler böyle diyoruz. Biz onlarla bundan 15 sene önce bazı umrelerde ve bazı yerlerde Yemen'de tartışıyoruz. Yatsıdan namazından sabah namazına kadar dönsünler diye, ama bir fayda yok. Oturuyorlar, çıkıyorlar aynı kafalarına göre. O kitabı, o sünneti ancak kendilerine göre anlayıp, kendi anlayışıyla anlaşıp ve bizler ehl-i sünnet ve cemaatiz, sizler yalancısınız diyorlar. Ve bazıları da sahabeleri bile sözlerini bile almıyorlar. Tefsirlerini bile almıyorlar arkadaşlar. Peygamber Efendimiz bunlara bizden haber verdi. Yani bunların fıkhlarının az olduğunu, bunların İslam'dan okun yaydan çıktığı gibi ve bunların namazlarını, ibadetlerini çok olduğunu, sahabeler bile onların bu şekilde gördüğünü gördü. İbn Abbas'a baktığımız zaman bunlarla tartışmaya gidiyor arkadaşlar. Fe ne diyor? Ne diyorlar İbn Abbas'a? Aa, bak nasıl sen zinetlendin, giydin geldin. İbn Abbas saçını tarayıp güzel bir şekilde elbise giydi. Diyor ki İbn Abbas, bu zühd değildir diyorlar. İbn Abbas diyorlar ki Allah'tan korkun, Allah'tan korkun. Resulullah Aleyhisselam'ı en güzel bir şekilde kırmızı elbisesiyle gördüm. Resulullah Aleyhisselam yani saçını yağlıyordu, o şu bu. Ama o en zahid insandı. Onlar diyorlar ki inil hukmu illa lillah. Yani diyorlar ki Allah, ancak hüküm Allah'ındır. Diyor ki İbn Abbas, ey Kur'an konuş. Yallah hüküm et. Hüküm et onlara. Kadı ol, hakim ol. Yallah konuş, ayaklan. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Yani bunların İbn Abbas'ın kıssasını okumanızı tavsiye ederim. Bu havaricilerle birlikte.
Arkadaşlar, onlardan uzak durun. Onlardan uzak durun. Onlarla baş edemezsiniz. Onların çok lisanları ve çok cidalları var diyoruz. Onların çok tartışmaları var. Dini tartışma edinmişler. Onlar ahir zamana kadar olacaklardır diyoruz. Olacaklardır diyoruz. İslam alimlerine havaricler mürci derler. İslam alimlerine havaricler mürci derler. Ve mürciler de İslam alimlerine tekfirci derler. Bizler orta yoldayız diyoruz arkadaşlar. Orta yoldayız. Bizler hiç şüphesiz ki İslam alimlerinin arkasından yemin ederiz ki buna çıkmayacağız. Bu kitap ve sünneti onların anlayışıyla anlayacağız. Anlamazsak bu yoldan sapıtırız arkadaşlar. Bu yoldan sapıtırız. Size nasihatım tekfir konularına da alimlere dönmeniz. Tekfir konularında acele etmemeniz. Resulullah diyor ki kim ki kardeşine kafir derse bu doğru değilse onun bu kafirlik demesinin günahı ona döner. Ve bu konularda dikkatli olmanızı, acele etmemenizi, alimlere dönmenizi, Kur'an'ın nususlarını toplamanızı ve sünnetin nususlarını toplayıp iyi bir şekilde alimlere döndükten sonra kurallar çıkartmanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bunların çok az ilmi olduğunu bizler biliyoruz. Sizler aldatmasın. Bunların Allah, Allah şöyle diyor, Resulullah sallallahu şöyle diyor sözlerini sizler aldatmasın. Çünkü bunlar yettebi'ûne mâ teşâbeha minhu ibtigâ'el fitne. Yani onlar ki hiç şüphesiz Kur'an'ın müteşabih ayetlerine, yani açıklanması gereken ayetlerine dönüyorlar diyoruz. Muhkem ayetleri almıyorlar. Bunlar Peygamber Efendimiz zamanına, şimdi zamanına kadar ve gelecek zamana kadar olacaktır diyoruz. Kendinize dikkat edin. Benim yapacağım sizlere bu. Dikkat edin diyoruz.